Windows'ta ister bilgisayarımızın sürücülerinde, isterse bizim flash belleklerimizde diyelim ki virüs bulaştı. Bunu temizleyemiyoruz. Yapacağımız biçimlendirmek, yani format atmaktır. Bunun için sürücünün üstüne sağ tıkladığınızda biçimlendir diye bir sekme geliyor. Burada hemen başlat derseniz bu kısım biçimlendirilmeye başlanır. Yani buradaki bütün bilgiler silinir. Bunu ama yani böyle kendiniz yapamazsınız. Yani şöyle diyeyim. Yani kendi flash disklerinde yapabilirsiniz ama C sürücüsünün üstüne tıklayıp biçimlendir dediğiniz zaman karşınıza şu şekilde bir uyarı gelir. Yani bu diyor ki kullandığınız Windows'u içeriyor. Şu anda bunları kullanıyorsunuz diyor. Eğer bunu biçimlendirirseniz düzgün bir şekilde biçimlendiremezsiniz. O yüzden biz bu uyarıyı dikkate alarak biçimlendirme yapmıyoruz. Şu şekilde. Şunu kapatalım. Tamam dedik, uyarıyı aldık. Şu anda biçimlendiremezsiniz uyarısını da aldık. Bunun dışında bu işlemi şuradan tüm programlar, donatılar, sistem araçları kısmında disk temizleme diye bir kısım var. Burada işte C sürücüsünü seçip tamam derseniz buradaki bilgilerde silinmeler olacaktır. Ama dediğim gibi biz biçimlendirmeyi şu aşamada daha çok flash bellekler için kullanıyoruz. Hani şu anda çalışan normal düzgün bir bilgisayarınız varsa biçimlendirme yapmak bütün bilgilerinizin gitmesine sebep olacaktır. Bunun dışında bilgisayarda farklı sistem araçları var. Birazdan onlardan bahsedeceğim size bir sonraki videoda.